Üç grupta tek olacağız. Eşler, önce eşler çıkıyor.
Tamam hocam, karşıdan ses vermeniz lazım.
Tamam. Şimdi öne takla. Evet, bekle ikinci grup. Biz burada tutacağız. Tamam. Ayağın sağ ayağından çıkarsın. Evet.
Abi bekle.
2013 yılında başladım. Normalde ben ilkokuldan beri atletizmle ilgileniyordum. Sonra Ankara'da bir antrenörüm vesile oldu. Sonra judoya başladım, atletizmi bıraktım. Judo ile devam ettim 2016'ya kadar. Ondan sonra bıraktım. Biraz ara vermek istedim. Sonra 2020'de tekrar başladım. Eksi 70 kilogramdayım. Avrupa ve dünya ikinciliklerim var. Antrenörlerim beni oradaki ve buradaki hem milli takımda hem de kulüpteki antrenörlerim beni artık hani direkt olimpiyat şampiyonluğuna odaklayıp onun için hazırlıyorlar. Sadece şampiyonluk için çalışıyoruz. Doğuştan %100 ben ışığı bile görmüyorum. Şampiyonluk, olimpiyat, olimpiyatta şampiyonluk, kürsünün en tepesi. Biz bunun için çalışıyoruz. Gerek buradaki ekibimizle, hocalarımla, arkadaşlarımla, gerekse kulüpteki antrenörlerimle, ekibiyle sadece şampiyonluk için çalışıyoruz.